Kartondan bir ev mi yapıyorsun Cinderella? Hmm. Neler oluyor? Robin ve kırmızı başlıklı ortalığı sallıyor. Hmm. Yavaş ol Cinderella. çok yakınsın. Ona fazla yaklaşma kırmızı başlıklı kız. Aferin Cinderella. Kartan evin güvenli ve sağlam. Oh oh. Vay! Ne büyük bir kartan ev. İşte bu Robin. Evi temiz tutmalısın. Kartlara dikkat et Robin. Ev yıkılacak. Ha? Peki, Sihirle yapabilirsin. Vay. Harika görünüyor. Ah <laughs> oh, hayır. Sihir saat 12'de bozuluyor. <laughs> Bel ve biz hadi parkta oynayalım. Vav. <laughs> wow. Bu kadar büyük bir kaydırak. Daha önce hiç görmedim. Gitmek ister misin büyük kaydırağa biz? Tamam bu da eğlenceli görünüyor. Ama bence Bell... <laughs> en azından biriniz iyi vakit geçiriyor. Kaydırakta olmayı tercih ederdin ha? <laughs> Beast sen zaten istediğin yerde oynuyorsun. Şimdi Bell'in seçim zamanı. <laughs> 아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아아 İyi misin ben? Bu oyunlardan sıkılmışa benziyor. Bizle oynamaya devam etmek istemiyor musun? Ha! Zavallı biz. Çok korkmuş görünüyor. Hadi biz. Söz veriyorum eğlenceli olacak. Yapabilirsin biz. <laughs> Bele güvenebilirsin. <Ha>? <Gülüyor> Aferin. <Gülüyor> <Gülüyor> Peki biz beğendin mi? Onu sevdi. İyi geceler kırmızı başlıklı kız. İyi geceler pamuk prenses. İyi geceler Robin. Robin? Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin Robin? Bence biraz uyumalısın. <laughs> Uyanma zamanı. <laughs> Günaydın. Robin, yatma saati bitti. Bütün geceyi oyun oynayarak mı geçirdin? Robin oynamak ister misin? Evet. Ups. Neden kalecilik yapmıyorsun? <gülüyor> hmm. <gülüyor> Aa, en azından golü kurtardı. Hmm. Robin'in nesi var? Hasta gibi görünüyor. <laughs> hmm. Aklına bir şey mi geldi Pamuk Prenses? <laughs> Hmm. Hadi hastaneye gidelim. Hmm. Ha. Ee. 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 Hadi Robin, onlar seni iyileştirmeye çalışıyor. Ha. Çok mu kötü? Ateşi hmm. yok gibi. Başka bir şey deneyelim. Ha. Bir enjeksiyon. Ha? Bu yatak çok rahat görünüyor. Ha. Evet, bu doğru. Uykuya ihtiyacı var gibi görünüyor. <laughs> Dinlenmesine izin verelim. Ha. Güzel biz. Paskalya ya yumurtalarını mı çiziyorsun? Çok eğlenceli görünüyor. Aa. Kendi resmin. Aferin bel. Hmm. Biz o yumurtalar boyamak için, oynamak için değil. Şimdi belin üstünü değiştirmesi gerek. Daha dikkatli olmalısın biz. Gerçekten belin yumurtasıyla oynamamalısın biz. Neden sen de çizmiyorsun biz? Hmm. Hey boya yap dedim, hokabazlık değil. Bütün yumurtaları kıracaksın. <laughs> aa, aa! Biz sadece bir iki yumurta kaldı. İzleyelim. Hmm. İyi fikir biz. Yumurtayı yastığın üstüne koyarsan ona bir şey olmaz. <laughs> Bu da ne? <laughs> Endişelenme Bel. Yumurtan güvende. <gülüyor> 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 oh oh. <gülüyor> Bel, biz yumurtayı kırmak istemedi. Aha, biraz yumurta boyamak ister misin biz? Bu Paskalya yumurtaları harika görünüyor çocuklar. Ve çok lezzetli değil mi Bel? Bir işe yaramadı mı ha? Sonuçta onlar çikolata yumurtaları değil mi? Vay, bu piknik harika görünüyor kızlar. Öz çekim zamanı. Aha, hayır. Ne oldu? Vay. uyuyan güzel sadece şekerleme yapıyor. Ama robot pamuk prenses o kadar iyi görünmüyor. problem var. O farklı görünüyor. Ah hayır. Robot pamuk prenses çıldırdı. Koş pamuk prenses. O tam arkanda. Bunu yapabilirsin. Ona neredeyse yakalanıyordun. Uyan uyuyan güzel. Pamuk prensesin başı dertte. Ona yardım etmelisin. Harika fikir uyuyan güzel. Dikkatini çek. <laughs> Koş pamuk prenses. Kaç şimdi dikkati dağıldı. Şimdi ne yapacaksın uyuyan güzel? Ah hayır işte yine oldu. Robot pamuk prensese benziyor. O normale döndü. Şşş, ses yapma. Uyuyan güzel uyuyor. anlıyorum seninle oynamasını istiyorsun Aa. Hmm. İyi fikir bu onu uyandıracak biraz abartmıyor musun Şşş. <laughs> Sanırım daha yüksek sesli bir şeye ihtiyacın olacak. <laughs> Düşün Alice, onu ne uyandırır? <laughs> Vay! Bu çok büyük bir davul. Çok iyi bir davulcusun Alice. Hareket ediyor. Çalmaya devam et. Uyuyan güzeli hiçbir şey uyandıramaz. Oo! <laughs> Hayet uyuyan güzel uyandı. Bu da ne? İnanamıyorum. Ah, Alice çok huzurlu uyuyor. Vau! Wow, küçük kırmızı başlıklı kız scooter'da eğleniyor, değil mi Alice? Vau! <laughs> wow, çok havalı. Kırmızı başlıklı kız, Alice merak ediyor, scooter'ını biraz ödünç alabilir mi? <laughs> Hadi ama kırmızı başlıklı. Sen zaten bugün tüm paketlerini teslim ettin. Ve Alice sana yarın skuterini problemsiz geri getirecek. Sen de işine geri dönersin. Gerçekten harika değil mi? Alice ekstra dikkatli olacak. Kırmızı başlıklı kız merak etme. Çok eğlenceli. Wow. Ne hareket ama? Hey! Oh, hayır. İyi misin Alice? Görünen o ki bir şeyi yok. Ah oh, hayır, scooter mahvoldu ve kırmızı başlıklının ihtiyacı var yarın. Paketleri teslim edecek. Bell, yardımına ihtiyacımız var. Alice kazayla kırmızı başlıklı'nın scooterını kırdı. Düzeltebilir misin? Harika. İngiliz anahtarı. Far. Çekiç. Bu da ne? <laughs> ben, sen bir dahisin. <laughs> i̇şte tam zamanında buradayız kırmızı başlıklı. Kaskını oh. unutma. <laughs> ha? Bu düğme ne? Scooter'ı şimdi ne kadar havalı kırmızı başlıklı. Hoşça kal. <laughs> Merhaba Rapunzel. Wow, saçların çok güzel görünüyor. <laughs> çok güzel. <laughs> Neydi o? Haklısın, muhtemelen bir şey değildir. Rapunzel. Ha? Sanırım bu. Bu bir püre. <laughs> ah. Ah, çok zeki Rapunzel. Şimdi yine süper güzelsin. Sorun çözüldü. Aa, aa. <laughs> Kesinlikle püre var sanıyorum. Banyo zamanını atlıyor musun? <laughs> Onlardan kurtulmalısın. Görünüşe göre gittiler. Daha da kötüye gidiyor. Ama nereden geliyorlar? Aferin Rapunzel. Su ve sabunla pirelerden eser kalmayacak. Ve iyi haber şu ki, tekrardan saçını rahatça tarayabileceksin. Görünüşe göre bu sonuncusuydu. Ha? Fırçan mı? Birkaç saniye önce buradaydı. Şimdi nerede? Hmm, bu tuhaf. Ayak izi. Belki biri fırçanı almıştır. Hı. Ayak izlerini takip edelim. Hı. Ayak izleri bizi oraya götürecek. Bist'in yatak odası. Sorun <laughs> <Tam> ne Rapunzel? <laughs> Senin saç fırçanı kullanan Bistmiş <laughs> ve pireyle doldurmuş. <laughs> Buna bir son verelim. Evet Rapunzel fırçala güzelce. Bisti tamamen temizle. Atıştırmalık mı arıyorsun Alice? Ah, karnın kadar boş. Sen de Pamuk Prenses'in pizza yapmasına yardım eder misin? Birlikte lezzetli bir yemek hazırlayabilirsiniz. Kızlar tartışmayı kessin. Bunu halletmenin tek yolu var. Her biriniz birer pizza yapacaksınız. Bir pizza yarışması olacak. Evet hazır. Başla. Domates ya da çilek fark etmez. Pizzada önemli olan nedir? Hmm. Tabanın kırmızı olması. Hmm, peynir zamanı. Ama bu peynir bölünmüş. Ha. Bekle Pamuk Prenses. <laughs> Alice o parçaları istiyor. <laughs> Sonraki adım ne Pamuk Prenses? <laughs> Nasıl da lezzetli sebzeler. <laughs> ya da her ne koyarsan öyle. <laughs> Mükemmel görünüyor Pamuk Prenses. Çok yaratıcı Alice. <laughs> Ve şimdi kızlar pişirme zamanı. Her iki pizzada nefis görünüyor. Diyorlar ki <laughs> beni ye. Alice ister misin? Pamuk prensesin pizzasını denedin mi? Lezzetli. <laughs> <laughs> Hadi pamuk prenses. Biraz ısırmaktan zarar gelmez. Hmm... <laughs> Hoşuma gitti mi? Gördün mü pamuk prenses? Eninde sonunda Alice'in yarattığı şeyi de sevdin. <laughs> Televizyonda iyi bir şey yok mu kızlar? Vav! <laughs> wow, bir korku filmi. <laughs> Çok ürkütücü görünüyor. Hey Pamuk Prenses, nereye gidiyorsun? Bu doğru. Bir film patlamış mısırla her zaman daha iyi. Hmm. Acele et, yoksa tüm filmi kaçıracaksın. Hadi, çok uzun sürdü. Patlamış mısır hazır. <laughs> Şimdi gösteri devam edebilir. <laughs> Bütün patlamış mısır nereye gitti? Olamaz. Tüm patlamış mısırı <laughs> yedin mi? <laughs> Bu çok fazla mısır küçük deniz kızı. Çabuk ol, filmi kaçıracaksın. Patlamış mısır geldi. Ha? Sıra sende Aurora. Bu çok fazla çılgınlık bu Aurora. Gerçekten dikkatli olmalısın. Aurora uyan. Hmm. Oh -oh. Sanırım başında Aurora'yı bırakmak iyi bir fikir değildi.